Biz kapıda kaldık. Saat yedi, kapıda kaldık. Gerçek anlamda kapıda kaldık arkadaşlar. Öğretmen evinin açılmasını bekliyoruz.
Ben bunu evde yaparım.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sabahtan bir kez izlediğiniz yolculuktan bir minik kırk beş elli saniye kadar hemen editlediğim için sürebiliyorum. Arkadaşlar neredeyiz? Ayvalık'tayız. Çok yabancı insanlarla değiliz, çok bildiğiniz insanlarlayız. Üniversite arkadaşlarım Şaziye, Sümeyye ve İrem'le beraber Ayvalık'a geldik. üç gece dört günlük bir tatil olacak. Birinci günü hemen aktarıyorum. Ayvalık'ın genel içini gezmek. Daha sonra yani Küçükköy'e geçeceğiz. Bugün böyle, yarın Cunda'dayız. Üçüncü günde yine buralardayız. Böyle planlamalar planlamalar arkadaşlar sizlere aktaracağım. Kız kıza bir tatil vlogudur. Hem bizlere anı kalması amacımızdır, hem de gelecek olanlara rota belirlemek arkadaşlar. O yüzden her gittiğimiz yerden çekeceğim. Bu şekilde gezimiz başlıyor. Modlar yerinde. Tam şu an çok yerinde. Ne manyak. Denize çıkar. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Ayvalık'ın renkli sokaklarındayız. Çok sakin öncelikle. Sokakları bize tesis etmişler gibi. Çok hoş. Hava sıcak ama hava İstanbul'da da sıcaktı. İşte ise Ayvalık'ta sıcağı yaşayalım diye düşünmekteyim. Ee, şu anda yolumuz Güler Pastanesi'ne gidiyoruz. Ayazma değil. Ayvalık Ayazması. Ayvalık Ayazması'nı gezdik. Hoştu. Yolun üstüydü, görülür ama orası için yol kat edilir mi? Edilmez. Bizim yolumuzun üstüydü. Ama Güler Pastanesi'ne yükseğim. Haydi gidelim. Evet, tadım testi, lor tatlısı, bir dondurması kendi tadına.
Sen biraz daha böyle gel. Tamam. Hafif bir tat veriyorum.
Geliyor peynir tadı.
Geliyor mu?
Geliyor ama bence güzel.
Ama peynir tatlı bence de güzel.
Ben peynir severim zaten. Şerbet tatlı dondurma gerçekten güzel. Ben beğendim bu arada. Canım çeker mi?
Ama dondurma şöyle değil mi?
Çok çekmez ama güzel.
Damla sakızı mı?
Tek olarak çok iyi dondurma.
Evet.
Kan dondurma çok iyi.
Buranın damla sakızlı kurabiyesi de meşhur bu arada.
Evet.
Belki ondan da paket yapıp akşam çayı yaparız kendimize.
Bunu olabilirdim.
Akşam çayı ne ya? Ay Ayvalık'ta bile köylüyüm.
Yok mu? Bunu anlamadım. Dondurma çok güzel ya. Ben dondurmayı da çok seviyorum. Ama kocaman koymuşlar.
Güzel.
Şey olarak pahalı geldi.
Evet, onların porsiyonlar çok iyi.
yüz elli yine bir tık daha mantıklı.
Hı hı.
yüz elli lira.
Hı. Dondurmalı haliyle böyle yüz elli lira arkadaşlar. Ay ben çok hoşlandım bundan. Güler Pastanesi ilk lezzet durağımız başarılı.
Güzel.
Güzel. Sabahki Ayvalık tostunu ilk lezzet durağı olarak saymıyorum. Biz onu geçici yedik. O yüzden onu Ayvalık tostunu.
Neyi Toplam kaç para harcadığını merak ediyorum ben.
Ha, en son evet.
Yazacağım ben bir yere.
Ayvalık.
İstanbul'da yaşadığımızı bize koymayabilir.
Bence de. Evet, İstanbul'la aynı çünkü her yer. Gel.
Ah. Arkadaşlar çeyizime fincan bakıyoruz.
Çok güzel duruyor. Evet, benim, benim çeyizimde fincanlar.
<laughs> Ama bunlar antikaymış. Takımı altı bin T L falan.
Oldukça çok zarif. Az önceki tabağa aşık oldum ben. Ondan çıkamam. Çok naifler. Dostlar, lezzet durağımız Melin Kafe'de hurmalı sütle devam ediyor.
Çok tatlı. Tatlı bir tatlı.
Hurmalı, böğürtlenli, muzlu süt.
Hmm.
Muz deme direkt. Muz deme.
Kesin.
Ama muz.
Muz evet. Muz.
Muz.
Şey istemezdim ama.
Smoothie. Bir de
Hurmayı da çok istemezdim. O yüzden dedim ya hurma çok baskın diye. Şeyin çekirdekleri var sadece.
ben evde yapıyorum bunu.
Sadece sıcak.
<laughs> Valla muzla süt.
Keyifli.
Pıs pıs var.
Bunu da yaparız belki artık.
<laughs> Bunu da yapın.
Sadece buzu az. Bir tane daha buz alsalarmış az daha soğuk olsaymış.
Hı hı. Değil mi sıcak daha?
Böğürtlenin şeyleri.
Yulaf mı? Yulaf da vardı. Ha, böğürtlen de olabilir.
Hmm.
Ama buz var mı içi?
Böğürtlen, böğürtlen.
Bence buz yok. Buz olsa yakışırmış.
Zaten yaparken çekirdekleri var mı?
Siyah kapı. Orası aynen tam o çizgi çıkıyor.
Şazi ile ben sarıldıktan sonra ikiniz gelip böyle dıştan sarılıyorsunuz. Tamam. Tamam mı? Hadi gel.
<laughs> Bunlar aslan. <laughs> Kanka siz gerçekten aslan burcusunuz. <laughs> Yaptığınız kurguya. Sen Melin Kafe'ye geldik. Tam bir Pinterest kafesiydi. Çok güzeldi. Değil mi Kedo? Şimdi e, saatimiz beş. Arkadaşlar bu ilk gün olduğu için bizde bir tık yorgunluklar mevcut. Çok konuştum.
Çekeyim istersen.
Ne? Yok yok, kendi kendimi çekiyorum kanka.
Çekeyim.
Teşekkür ederim.
Aferin.
Şimdi <laughs> bu en çok İrem Çakıcı'yı mutlu eder.
Ve kendine yeter.
Şimdi ekipsel birazcık. Ee, nereye gidiyoruz? Küçükköy'e gidiyoruz arkadaşlar. İstanbul'daki Küçükköy İstanbul'a <laughs> taksiyle geçeceğiz arkadaşlar. Geri kalan her yer yürüme mesafesinde. Buraya taksiyle geçeceğiz. Küçükköy Türkiye'nin, Türkiye'nin ya da dünyanın en güzel beş köyünden biri arkadaşlar.
Yani beşincisi.
Yani beşincisi böyle dendiğine göre. Çünkü diğer türlü en güzel dört köyünden biri olurdu. Ve muhtemelen dünyanın değil ama dünyanın diye de düşünüyorum. <laughs> Bizim için öyle.
Bizim için öyle.
Değil mi Sümbülçem?
Evet aşkım.
Nasılsınız canım benim? Uykulusunuz.
İyiyim. Biraz yorgunum bence. Arkadaşlar bu videoyu izlerken bugün ve yarın arasındaki enerjimizde çok net bir fark göreceksiniz.
Evet. Lütfen başında videoyu çekin. <laughs> Yarın kendimize geleceğiz.
Hava sıcak ve uykusuzuz. Hani sıcak yarın da sıcak olacak ama en azından uykumuzu almış olacağız.
Evet. iki üç saatlik uykuyla duruyoruz. Evet.
O yüzden yarın daha, yarın daha dinç olacağız.
Aynen öyle. Yarın.
İnşallah.
Evet. Evet. Ekibimizin diğer üyeleri. Nasılsınız?
Canlarım.
Rehber Şaziye.
Güzel. Ee, rehberim Şevval'le beraber bu rehberliği üstlendi.
Ya, ya teşekkür ediyoruz efendim.
Ee, ekip iyi. Kurallara uyuyor.
<laughs>
<laughs> Gezi rotasına sadıklar.
Ne deseniz yapıyoruz arkadaşım.
Bu arada evet. Ne deseniz yapıyoruz.
Gerçekten ne desek yapıyorlar.
Evet, gerçekten öyle.
Yani iyi.
<laughs> İrem'in orada hanımefendilik.
Bir yemekte memnun edemedik gibi bunları.
Evet arkadaşlar,
Sürekli bir
Arkadaşlar yemek
Ege mutfağıyla aç
Ege
konusunda
kalınacağı düşünülüyor.
mutfağını uzak uzaklar.
wow olmadık.
Evet. Mesela bugün kebapçı gördü, Sümeyye diyor ki tamam falan böyle hani tamam içten içe
<laughs> Bir de Marmara'ya yakın bir
Karnı
rahatlıyorlar.
yerdeydi. Hani aç kalırsak gider kebap yeriz diye düşündük.
Evet. Bir de birinci günün planını okumuşlar.
Arkadaşlar kabak çiçeği dolması diyorlar. Ya yenir de olmadan olmaz ya.
Denenecek.
Denenir de. Denenir yani. Hani ben açım.
Ege mutfağına saygısızlık yapılıyor.
Doyarsın.
Şey diyeceğim, ne diyecektim?
Beni kovacaklar burada.
Bir, birinci günün planını okuyorlar arkadaşlar. Sadece birbirlerine şey diyorlar. Akşam boşnak böreği var.
Yiyecekleri.
<laughs> Sadece yemek.
Onu bekliyorduk biz.
Sadece yemek. İrem Çakıcı nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok güzelsiniz.
Aa, teşekkür ederim. Sizin güzel.
Evet, doğru.
Ay bugün kafedeki şey çok güzeldi olay.
Doğru diyorsunuz.
İrem oturuyordu, telefonla konuşuyordu.
Evet.
Çok spontane bir şekilde.
Kanka, kanka anlat anlat.
Dur dur alsam mı falan.
<laughs>
Sonra bir kadın geldi böyle çok tatlı bir şekilde, çok güzelsiniz dedi böyle.
Ya.
Çok şıksınız dedi mi? Çok şıksınız dedi.
Ne zaman oldu lan?
Yani güzel değilmişim.
<laughs> Yalan söylüyorlar kanka, niye çaktırıyorsun?
Ben
Bir şey var. Yani güzel değilmişim.
Kanka niye çaktırıyorsun? <laughs> Yani güzel değil. Oldu oldu arkadaşlar.
Güzel fotolar
Ay ben niye güneşten
Yalan bilgi değil.
çıktı.
yürüyorum ya?
Evet.
Güzel foto çıktı.
Bu, bu modu bir yerine getiriyor ya.
Evet ya kanka, hani verim alındı şu an.
Çok kötü bir şey. Ama evet, modu yerine getiriyor.
Yoksa bir buruk kalıyor böyle bir.
Fotoğrafı çıkması. Evet. Hani hazırlandık, süslendik.
Aa, aynen.
Şahsen ben arkadaşlarıma hazırlanmadım.
Hiç.
Şahsen.
<laughs> Sabah birbirimizi övüyorduk.
<laughs> Şahsen. Evet.
Yok, yok bugün kombinler çok iyi kızların.
Evet, çok tatlı herkes.
Öyle. Çok cıvıl cıvıllar. Ayvalık ruhuna bürünmüşler ama bir yorgunluk var.
Ayvalık ruhunu yaşadık.
Aynen aynen. Bir de kombinimiz
Aynen aynen.
Neyse.
cıvıl cıvıl.
<laughs>
Otobüste yaşanılan.
Bir tek kombinimiz cıvıl cıvıl. Doğru.
Gerçekten. Ya otobüs biraz yordu bunları. Bazı tatsız şeyler yaşadı. Şevval'le Sümbül.
Arkadaşlar neyse.
Yani
Arkadaşlar en önden bilet almayın diyeceklerimiz bu kadar.
Ve klimanızı düşünerek seçin.
ön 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 isteyen onlardı.
Evet. En ön, en ön.
Ben de istiyordum da gerçi. Biraz onlara nasip oldu.
Evet.
Sizin kısmetiniz.
Hoş değil. Çok fazla en ön oluyor. Hiç gerek yok.
Çok Biraz kişiler
Daha
Arkadan.
Ses, buradan şoförümüze seslenmek istiyorum.
Ona e, ihlal.
Sümeyye ghostlandı şoför tarafından. <laughs> Ama Sümeyye'nin çabası daha komik.
Duygularımı
Şoförle niye samimiyet kurmaya çalışıyoruz?
Çünkü ön koltuktayız ve hani konuşursak, sohbet edersek yolculuk keyifli geçer.
Senin zaten yanında üç arkadaşın
Sonra
Evet.
var.
Hayır, şoförün de arkadaşı var.
Ne bileyim ya. Adamlar adamlar.
Yedek şoför, muavin.
Evet.
Onlar da bir ekip aslında.
Evet. Zaten herkesin ekibi var. Biz niye şoförle arkadaş oluyoruz ama?
Bizi beğenmedi.
Sümeyye denedi, adam da görüldü attı.
Yoldu bence.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz?
Ha.
Hatırlamıyorum.
Kanka powerbank vardı bizim orada.
Ha, biz de koltuğa ilk oturduğumuzda arada powerbank şarja takılıydı. Ben de hani girdiğimiz an enerjimizi karşı tarafa yansıtırsak yolculuk boyunca iyi geçiniriz diye düşündüm.
Bizim hayatsal dertler ama.
Şöyle kaldırdım, oradan powerbank çıkardım. Abi dedi bunu vereyim mi? Bir baktı bana.
Ama şaka böyle nasıl mutlu söylüyor.
Tatlı bir şekilde söyledim.
Abi bu burada kalmış.
Asla o kadar koymayacak.
<laughs>
Duydu duydu.
Bakıyor.
Duydu, baktı,
Baktı, hiçbir
Hani
kafasını çevirdi.
cevap vermedi, önüne döndü.
insan yerine koymayıp cevap vermemiş gibi oluyor.
Ama sonraki daha kötüydü. Bir de ne yaptı
Terbiyesiz.
O çok kötüydü.
biliyor musunuz? Şimdi adama soğuk dedim. Suratsız dedim ya ben. Ee,
Ama Sümeyye diyor ki biz bununla diyor çatışacağız diyor şoför hakkında. Hani biz altı saatlik yolculukta ne yaşayacaksak adamla çatışacağız.
Ama adam en önde oturuyor. Öyle düşünüyordum. Tabii yapamadık öyle bir şey de. Neyse. Ondan sonra bak yine unuttum. Sıcak başıma geçti.
Hayır. Bir an bir ara biz Sümeyye'yle konuşurken arkadaşlar çok kalabalığa gittik bir anda kız.
İçecek dağıtırken yanımızdan geçti arka tarafa doğru. Ee, o sırada da arkaya şoför muavine bir şey diyerek seslendi. Ben de bize diyor zannettim. Çünkü adam muavinle konuşurken de bize bakarak konuşuyor gibiydi. Ben de üstüme alındım. Şevval de hemen şöyle önümde oturuyor. Abiye kızgınım ama hani ben e, samimi...
Güler yüze de muhtaç. <laughs>
Evet, şey, Şevval şöyle önümdeydi. Abi bir şey deyince, ha efendim? <laughs>
Ben afalladım, dedim ki ne?
O an çok yıkıldım.
Sonra da dedim ki evet.
O andan beri toparlayamadım işte. <laughs>
<laughs> Benim <laughs> tatil modunu düşüren o olay.
Ya.
Burada bir tane yirmi beşlik yerden.
Arkadaşlar magnet cennetine düştük ansızın ve hepimiz magnetimizi almıştık.
Şey, durumuna göre.
Bu iyi mi oldu, kötü mü oldu bilinmez. Ve hayatımızın en büyük kararı için şimdi yeniden magnet yapacağız.
Bundan olabilir mi acaba? Sonra küçük köy istiyor var. Yine ev.
Arkadaşlar yeşil yani sadece yeşil diye aşırı etkilendim bundan. Sadece yeşil. Başka bir hiçbir sebebi yok. Zeytinlikle hiç işim yok yani. Şu an Küçükköy'e geldik. Saatimiz kaç biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Saatimiz altıyı on geçiyor arkadaşlar. Biraz yazlık yer, hediyelik eşya, sal şeyler. Tütsü. Benim tütsülüğüm çok güzel çünkü yeşil. Var, bu kızın da maviye zaafı var. Bu kızın maviye zaafı var. Ama çok güzelmiş. Bak bir tane de o da çok güzel.
Baksana şunu çok beğendim. Koyu olanı.
Bak şu da çok güzel.
Ve ince. İçim yeri incecik. Çok güzel.
Bu sadece böyle mi?
Galiba evet. Bir de buna bak.
Ben bardak alacağım ya. Oradaki bardaklar çok güzel.
Senin, senin bardağa zaafın var. Bakın. Çok güzel değil mi? Yeşil yeşil. Abime aldığım ikonik hediye. Arkadaşlar dünyanın en gerekli şeyini alıyorum. Kaşıklık. Bence çok güzel. Dostlar ya. Tövbeler olsun. Her şeye kalbimi bırakıyorum yeşil olana.
Ya onlar seni sevdikleri için şey yapıyorlar. Senin kitlen şu an biziz.
<laughs> Şimdi arkadaşlar nereye geldik?
Nerede var? Şurada da vardı gelirken.
Ee, Rabusa Börek Evi'ne geldik arkadaşlar. Instagram'da birinin tavsiyesiyle geldik. Tarif etmişti ve doğru bulduk. Bulamayacağımı düşünüyordum ben tarifini ama bulduk gerçekten. Yukarıda sağda kalıyor dedim.
Kolay gelsin.
Masadan tanıdık. Fotoğraftaki masanın bu masa. Ee, odun ateşiyle pişen mantı ve böreğimizi yiyeceğiz. Şu an keyiflidir.
Çok açız, çok.
Sütlü kaymaklı bir turşuymuş.
O kadar acıktım ki şu an ihtiyacım olan tek şey yemek yemek.
Ne?
Soka.
He.
Boşnak turşu.
Mantı söyledik.
Boşnak sokası.
Sonra börek söyledik. Sonra bir de buranın bir içeceği varmış, koruk diye.
Onu içeceğiz.
Onu içeceğiz, bilmiyoruz. Biraz hafif mayhoş bir içecekmiş.
Geleneksel bir gün.
Ama güzel. Buranın ortamı güzel arkadaşlar. Burayı sevdim.
Sen köyü görünce bir açıldın.
Ee, benim köye zaafım var.
Hiç öyle bir şey demedik yani istemiyoruz diye. Onlar kendi kendine plan yapıyorlar arkadaşlar ve biliyor, katmıyorlar.
Yok Sunay'a dedi. Gece ben atlayabilirim dedi.
İstemiyorsunuz.
Ya. Sen de erken uyuyorsun.
Bizi istemeyeni biz hiç
Ben en başında demiştim.
Bunlar bir kere insanın inlemeye versinler var ya.
Gitmeyeceğim. Şimdi çağırsalar da hevesimi kaçırırlar.
Gitme. Biz seninle başka yere gidelim.
Aha, bahane arıyor.
<laughs>
<laughs>
üç, iki, bir.
Ben <laughs> Bence
Rengi daha
Güzel.
güzel.
Ama sanki acı mı biraz?
Azılık. Bence güzel. Üzüm çekirdeğini yersin, acılık gelir ya ağzına. Sevdim.
Güzel mi?
Ama hoş. Ya serin olduğu için bana şu an çok iyi geldi. Ama güzel, ben de sevdim. Neydi kız o koruk? Koruk için arkadaşlar başka içeceklerle ne işimiz var? Koruk. Just koruk.
Çok güzel çıkıyorsun herhalde.
Hmm. Yeni saçı iyi ki var. Her sırada bosnak mantısı var. Ve sinekler de bizimle deniyoruz.
Sen de sarısın ya kanka.
Çiçek zannetti galiba bizi.
<laughs>
Galiba. İrem seni ne zannetti? Kaktüs mü?
Çok güzel.
Ben sevdim.
Hamuru hiç ağır değil bu arada.
Kesinlikle. Güzel yapmışsın.
<laughs> Gurmeyim kanka, niye gülüyorsun?
<laughs> Kanka çekelim mi?
Çekiyorum zaten, o yüzden böyle konuşuyorum.
Ben çok iyi.
Yoksa hep böyle yorumlarım da yani hani çektiğim için ayrıca.
Ya ben miyim?
Ama gerçekten hamuru hiç ağır değil. Zaten ay, teşekkür ederim.
Yemezsek şey afiyet olsun. Yurttayız.
Adana kebap yemesi sevap. Al canım. Centilmenliği az önce öğrendim.
Sen başla, tadını sevdim.
Biz e, boşnak böreğini Samet Liçina ve Kerimcan Durmaz'dan öğrendik.
Tamam.
E, bir yer biri bakar, kıyamet oradan kopar masasındayım tam şu anda. Bakın arkadaşlarım ne güzel yiyorlar.
Sen börek yiyormuşsun gibi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Abo. Boşnik bant. Öncelikle dışı çıtır. Zaten yoğurtla salçanın buluşup hamur ve kıyma, yani bunların bir araya gelip de sevmeyeceğim bir şey mümkün değil.
Çok güzel.
Gerçekten mi?
Çok güzel.
Çok mutlu oldum. Tamam.
Hmm.
Çok mutlu olurum.
Sakın altına çok sıcak.
Getir, getirdiği mekanı ev sahibi sahiplenen o kişinin.
Çok sıcak. Biraz da
Hı. Şimdi söyle.
Ben bir tane daha yerim. Şu porsiyonumuz şu.
Bak, Süm- Sümeyye büyük oynuyor. Sümeyye de kolay beğenmez bu arada.
Çok güzel arkadaşlar.
Doyma ya bundan.
Tamam.
Bismillah.
Doymam, bunu da yiyeceğim, onu da yiyeceğim, onu da yiyeceğim.
Büyük aldım ya.
Sabaha kadar buradayız. Değil mi? Güzel. Bu bitmesin diye şundan yiyorum.
Çok güzel. Ve bak bu da çok hafif ya. Hamur işi olmasına rağmen çok hafif. Çok güzel.
Bence.
Arkadaşlar buralar full zaten börek, mantıcı bizim yediğimiz yer. Bayağı gözüküyor değil mi? Işıkların arkasında. Mükemmel arkadaşlar. Yediğim en iyi şeylerden biriydi yani. Böyle bir gül. Bir gül bahçesi.
Bir gül deyince gül diyorsun anladım.
Sana mı gül diyorum?
Yani bana gül diyorsun.
Ha anladım. Diğer anlam. İşte eş sesli kelimeler.
Karnımız doydu, mutluyuz arkadaşlar.
Evet, karınlar da şimdi gidip biraz da uyku alınca şuradan da bir el sallarsak kendimizden.
Vallahi keyfimiz yerinde.
Çok hoş. Buraları biraz çekeyim. Küçükköy turu. Şarjımın son on beş oluşu. Biraz şu pazarı da gezdik. Ee, pek iç açıcı değildi açıkçası. Ay bakın. Şöyle yerler. Yazlık yer arkadaşlar ama burası daha sakin ve daha güzel Ayvalık'ın merkezinden bence. Zaten genel olarak yorum buydu. Çok güzel. <laughs> Biraz daha tur. Biraz daha turizm. Biraz zeytincilik. Buralar. Buralar tatlı yerler. Travel vlog. Ha. Arkadaşlar bu sokağa bayıldım. Çok güzel ya. Arkadaşlar, o da arkadaşlarım. O da arkadaşlarım uykucu değil aslında. Ben uykucu çıktı diyeceğim ama uykucu değiller çünkü iki üç saat falan uyuduk yani bugün. Haklılar uyumakta. Ama ben uyuyamadım bir türlü ve böyle uyumak isterseniz de uyuyamazsınız ama uykuya çok ihtiyacınız vardır ve çıldırırsınız ya uyumamaktan. Öyle bir anda dedim ki uyuma, <laughs> yani uyumak zorunda değilsin. Öyle çıktım, yürüyüş yapıyorum şu an sahilde ama kapıyı yani çıkarken Sümeyye uyandı. Sümeyye uyanınca kızları uyandırmış ve şu an aslında hepsi uyandı.
Amacım bu değildi. Gerçekten amacım bu değildi. Ee, sessiz sedasız hazırlandım. Yani o esnada kimse uyanmadı ama çıkarken Sümeyye bir irkildi. Ama şu an çok güzel. Şimdi onlar da uyandı. Hazırlanıyorlar. E, bence kötü bir şey olmadı. Zaten alarmlı uyumuştu Şazım. Uyanacak da sahilde yürümek için. Arkadaşlar bunu çok seviyorum. Denize sığmıyor. Kursunlar. Bak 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 şu dalga sesi.
Yine mi sen?
Evet. Çünkü
Çünküsü münküsü yok. Çünkü ben...
e, sen
E'si şu. Ben ve sen yani ikimiz olmaz. Anladın mı? Olmaz.
ama neden?
Sürekli bir insanın beni takip etmesini istemiyorum. İkimize de günah.
Sevmenin günah olduğunu bilseydim yemin ederim seni sevmezdim.
Bir durun ula. Nefes yenge. Kuş olup uçacaksın yarın. Bir barışın da. Yengez doğru der. Yarın öz...
Rotamız Cunda.
Şevval hocam, Cunda. Hadi Cunda yapmayalım mı?
Cunda ay ay yakışır.
Ay yakışır.
Ay yakışır. Bize çok yakışır.
Ay bunu
Onunla yeniden bir aradayız.
Oturmuş olsun, diğerleri hızlı hızlı. Ay çok güzel Damla.
Ay çok güzel.
Bugün ekmek çıktı mı?
Çıktı.
Çıktı.
Anı ne güzel olmuşsun. Cidalım. Nereye mi cidalım? Rize'ye cidalım.
Böyle şey
<laughs>
Terziden geldi, benden geldi, sana geldi. Aynı masada üç kişi yapmasak olmuyor.
Nasıl var ya?
Teşekkür ederim. <laughs>